Arkadaşlar herkese tekrardan merhabalar. Güzel bir videoya daha hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi bir Skoda Fabia motoru var. 1.4 16 valve. Bu arabayı biz komple motor yaptık. O esnada da hani sentesi nasıl oluyor? Birkaç yerde var. Arka keçeyi falan da değiştirdik. Oranın özel bir çakımı var. Onu da göstereceğim size. Bunun pistonlar falan değişti. Siboplar değişti. Tabi senteyi ayarlamazdan önce bu bir nalbantın elinden geçmiş. Malum biliyorsunuz, nalbantlara hakaret etmek istemiyorum ama gördüğünüz gibi kayışı takmadan önce şu anda araba sentede. Buranın aslında özel bir aparatı var da bizim özel aparatımız 8 milim civata. Gerçi kendi özel aparat da 8 milim civata da. Dişleri 8 milimde kilitliyoruz. Zaten buradan senteye gelmiş oluyor. Alttan da şuradan şu gördüğünüz nokta, şurada nokta yok aslında, nokta olmuş burada. Nalbant arkadaş nokta yapmış. Şu dişinin burası kesik bakın. Kesik dişinin. Arkası da kesik. Şurası. O kesik olan kısım şu noktaya gelecek. Şuradaki noktaya. Tam şurada bir nokta var. Tornavidanın ucunda. Biraz daha yaklaş kameraman. İşte şu nokta. Evet. Şimdi bunu böyle koyduk. Bu arada ark keçeyi çakarken olması gereken pozisyonu da göstereyim ben size. Şimdi ark keçeyi çaktıktan sonra ark keçenin bir sacı oluyor. Bu keçenin sacı değil. Buradanki volant okuyucusunun. Şuradan gelen volant okuyucusunun şuradaki dişleri okumasıyla oluyor. Şimdi bu dişlerin de tabi bildiğiniz üzere dişler ateşleme zamanını belirliyor. Onun için onun bir sentesi olması gerekiyor. Yani bir işareti olması gerekiyor. Bir konum olması gerekiyor. Bu konumu da yani şu volant okuyucusu enjeksiyon beynine bilgi veriyor. Şuradan şöyle göstereyim. Buradan aldığı sinyali enjeksiyon beynine bilgi veriyor. Bu sinyali de tam böyle piston üst nokta olduğu zamanı bilmesi gerekiyor. Nasıl bilecek? Bu sacı biz keçeyi değiştirirken çıkartmıştık. Geri çaktık yerine. Şimdi aparatınız var ise aparatla takıyorsunuz. Aparatı nasıl bir şey onu göstereyim. Bu genelde keçeyle beraber geliyor. Şurası keçenin cıvatasına, burası da şu çentiğe geçiyor. Yani şöyle oluyor. Şimdi bu buraya geçiyor. Şöyle. Bunu yukarı taktığınız zaman bu da buraya geçiyor. Yani şu çentik şuraya geçiyor. Bu çentik de cıvatanın deliğine geçiyor buraya. Şimdi diyelim ki bu aparatınız yok. Veya işte bunu karter takılıyken sökmeniz gerekti, takmanız gerekti. Şurada yaklaşın, çentik var tam şurada. Gördüğünüz gibi. O çentik buna denk geliyor. Getiriyorsunuz. Sacı çakıyorsunuz. Eşit şekilde. Bu senti de bu şekilde. Ön tarafa geçelim.
Bunda bildiğiniz gibi iki tane kayış oluyor. Eksantrikleri bazı araçlarda birbirine dişli aktarır. Bazı araçlarda kayış aktarır. Bazı araçlarda içten dişli aktarır. Bunda da dıştan dişli aktarıyor. Şimdi bunu geçiriyoruz güzelce. Arkaya. Daha sonra kayışımızı geçiriyoruz. Bunun gergisi alttan şu bilyaya geliyor. Kayışı taktıktan sonra bu bilyayı takacağız. Yanlış oldu. Tam buraya denk geliyor zaten. Takıyoruz. Bunu taktıktan sonra alt alyanla gerdireceğiz. Bunun gergisinde bir ok işareti var. Gördüğünüz gibi şurada. Bu ok işareti yönüne doğru gerdiriyoruz. Gerdirirken de şuraya bakıyoruz. Çok ileri gitmeyecek, çok geri de gelmeyecek. Tam nerede olacak? Tam burada olacak. Tam buraya alıyoruz, sıkıyoruz daha sonra. Şimdi bu dişli senteye geldi, bu tamam. Daha sonra alta geçiyoruz. Tabi kitlemeleri çıkarmıyoruz. Onlar da yerinde duruyor. Alta geçiyoruz arkadaşlar. Bunu da geçirdik. Burada da bu bilyamız var. Bunu da hepsini geçirdikten sonra takıyoruz. Bu da aynı şekilde 14-15 yıldız aldık. Ok işareti var. Bunu da ok işareti yönüne çeviriyoruz. Şöyle. Oku görelim şöyle. Ok burada. Şu ok. İlk önce bir boşluğunu alıyoruz. Kasıntı yapmasın diye. Evet. Daha sonra bu da tam şöyle gelecek.
Gördüğünüz gibi. Daha sonra bunu da sıkıyoruz. Şimdi sıktığımız zaman biraz ileriye gidebilir. Gördüğünüz gibi. O ileriye gitmeyecek. Gevşeteceğiz. Çünkü çok gergin olursa ötme yapıyor. Gevşek de olmayacak. Şimdi bu araba şu anda sentede. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Kayış gerginliği çok güzel. Buradaki de çok güzel. Bu aracımızın sentesini öğrenmiş olduk. Kapağına bir bakalım bir saniye. Çekmeye devam ediyor abi. Biraz daha canlı olalım sprey. Gördüğünüz gibi diğer kayışımızı da taktık. İki kayışı tamam. Bu arada bu motorumuz Skoda araçta, fakat bu motorun aynısından Seat'ta var. Volkswagen'de var. Polo'da falan hepsinde var. Motor kodunu söylüyorum. BBZ. BBZ motor kodlu aracın sentesini de öğrenmiş olduk. Kafanıza takılanları yorumlar kısmına yazarak sorabilirsiniz arkadaşlar. Bu tarz videoların devamı için takipte kalın. Hoşçakalın.